Bu Volkan Bey. Volkan Bey şu an Forex'te yatırımlarını denetliyor. Piyasayı takip ederek günlük karla kapatmayı planlıyor. Peki tüm bunları bilgisayarın başından kalkmadan nasıl yapıyor? Tabii ki Forex'le. Forex, Volkan Bey gibi binlerce bireysel ve kurumsal yatırımcının dünya çapında birçok bankanın ve merkez bankalarının oluşturduğu çok büyük bir işlem piyasasıdır. En basit haliyle döviz bürosundan yabancı para alıp satmaya, para değerlendikçe kazanmaya benzeyen Forex'te kaldıraç yöntemi sayesinde daha düşük yatırım ve maliyetle daha büyük kar elde edebilirsiniz. Nasıl mı? Dünyanın en büyük bankalarının da kullandığı kaldıraç yöntemi, paranızın potansiyel değerini 1'e 100 arttırarak Forex'te işlem görmesini sağlayan SPK denetiminde güvenli bir yatırım aracıdır. Siz de Volkan Bey gibi kusursuz bir Forex deneyimi yaşamak ve Destek Menkul'ün 25 yıllık tecrübesiyle avantajlı işlemler yapmak istiyorsanız hemen bizi ziyaret edin. Bu büyük piyasada desteksiz kalmayın.